Yüz yüze iletişimden kitle iletişimine geldiğimiz süreç boyunca temel ihtiyacımız olan iletişimi elde etme görevi birçok araç aracılığıyla sağlanır oldu. Bu araçlar genel olarak iletişim öğeleri yani dergi yayınları, gazete, radyo, televizyon, internet, telefon, bilgisayar ve gelişecek teknolojiye bağlı olarak adını duyacağımız birçok yeni araçları kapsıyor. Kitle iletişim araçları bizim varlığımızı gösterme, sürdürme ve etkileşimimizi sağlamak amacıyla oluşturulan ve günümüzde etkin olarak kullandığımız son derece önemli araçlar dizisidir. Bu araçlar geçmişten günümüze toplumsal gelişim ve değişimlere ayak uydurarak ve onu etkileyerek şimdiki önemli konumuna yükseldi. Kitle iletişim araçlarının özellikle günümüzde maliyetinin verdiği hizmet ölçüsünde fazla olmaması ve etkileşimi, mesajı kısa sürede sağlaması etkili bir iletişim aracı olarak görev üstlenmesine yarar sağlamıştır. Televizyon nasıl temel kullanım amacından farklı yönlere gelişim gösterdiyse aynı şeyi internetin gelişimi için de söylemek mümkün. Devletler arası mücadelenin bir buluşu olarak ortaya çıkan ve kullanımı sınırlı olan internet, bugün iletişimimizi sağlamada son derece önemli bir yere sahip. Her alanda olduğu gibi kitle iletişim araçlarıyla sürdüreceğiniz iletişimde doğru kullanım söz konusu olmalı. Özellikle bilgi alışverişini ve mesajı iletmede doğruya yer vermeli, güven odaklı bir süreci sürdürmeye çabalamalısınız. Tarih boyunca insanın tatmin olmayan ve yenilikçi yönünü besleyen bu araçlar birbirlerinden aldıkları ilhamla günümüzdeki etki alanını da genişletmiştir.